Selam gençler, bugün sizlerle birlikte yalnız kurt videosu çekeceğim. Bu arada ilk sesi ha. Çocuk sanki bot ama eski oyuncu, profilinden tanıdım. Eski oyuncu kesinlikle arkadaşlar. Ya bu AVM'de bir botlaşmışım be. Abi nişan almıştı. Hayır. Abi ne oluyor lan, hasar veremedik. Seçtim. Hadi bakalım. Şunu buradan çık ya, ayak altında dolaşmasın. <laughs> Tekrar. Arkadaşlar bu arada 50. seviye olursam video bitiyor. Olmazsam bir tur daha oynayacağım. Ama ya böyle be. Sesim sanki bana da bir değişik geliyor ya. Hadi bakalım. Bu arada gençler macera deseni bir sınırsız çıktı. Pardon, sınırlı çıktı. Ama ya çok aldım. Gel lan gel. Açık ver. Hayır. Hayır. Ya. Kaybedersem var ya. Bota mı kaybediyorum şu an? Bot mu lan bu? Bak eski oyuncu ama bot değil. Zaten eski oyuncu olanlar nasıl bot olsun?
Ne?
Anam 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 anam. Of, kaybedersem Free Fire'ı söveceğim. Gençler bu ilk ve son tur olsun bence. Çok uzun kesmek istemiyorum. Bir dakika. O oradaydı değil mi? Skyler. Hayır. Zaten yarım saatte bir doldu Skyler ya. 6 seviyede bir işlevini görmüyoruz 6 seviyenin. Bir seviye ile 6 seviye aynı. Tarayacağım. Zaten tarıyorum. Ya açık açık açık. Ya abi gördünüz mü? 19 S. Acaba neden ya? Hocam bitir be. Biz de bittik, maç da bitsin. Biz de bittik, adamı da bitirdik, maçı da bitireceğiz inşallah. Ne bitmez maçmış be. Gel lan gel. Anam. Anam iyi sıçtık. Adam orada değil miydi? Ya. Gençler inşallah 50 seviye oldum ya. Bir bakayım. Ya olmadıysam bir bakar mısınız? Bir dakika, bir kalemi çıkaracağım olmadıysam. Kafayı yiyeceğim de. Abi şu kadar gıdım bir şey kalmış. Bak. Şunu görüyor musunuz? Şuradaki aralık var mı burada? Burada sizce aralık var mı? Bakın. Yok. Hadi gençler, sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.